Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine çok lezzetli bir yemek tarifi vermek istiyorum. Evet, tarifimizde haşlanmış patates kullanacağız. Öncelikle onun püresini yapacağım. Ve bu arada tavuklarımı pişireceğim. Tavuk göğsü almıştım yarım kilo. Onu doğradım. Soğanımı, yeşil ve kırmızı kapya biberimi doğradım. Öncelikle patates püremi hazırlamaya başlıyorum. Biraz ezdikten sonra patateslerimizi içerisine hemen yarım kaşık kadar tereyağı koymak istiyorum. Biraz da süt ilavesi yapacağım. Yarım çay bardağı kadar. Orta boy borcamımıza patates püremizi alıyoruz. Üzerine şu şekilde tepsimize yaydırıp düzlüyoruz. Patates püremizi borcamımızın dibine serdikten sonra hemen diğer aşamaya geçiyoruz. Tenceremizin içerisine öncelikle yıkamış olduğumuz tavuklarımızı alıyoruz ve soteliyoruz. Tavuklarımızı soteledik. Şimdi içerisine 2 adet ufak domates ve 2 diş sarımsağımızı da ilave ediyoruz. Ve biberlerimizi ilave ediyoruz. 2 adet ufak domatesimizi, tuz, pul biber ve kekiğimizi de ilave ediyoruz. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Evet, tavuklarımızı ve sebzelerimizi soteledik. Şimdi patates püremizin üzerine alıyoruz.
Ve fırına veriyoruz. Fırında biraz daha pişirdikten sonra çıkarıyoruz tepsimizi ve üzerine kaşar peynirimizi koyuyoruz. Tekrar fırınımıza sürüyoruz. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. Şimdi sıra serviste. Gerçekten nefis bir yemek. Evdekiler beğenecekler, bayılacaklar bu yemeğe. Öyle diyorum. Çok da basit yapımı. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.